Tangled animasyonunda bunu biliyor muydunuz? Rapunzel'in kulesi, onun duygusal dünyasına göre ince ince ama derin değişimler geçiriyor. Filmin başında kule içi rengarenk ve capcanlı oluyor. Bu neşeli ortam Rapunzel'in her ne kadar dış dünyadan uzak olsa da kendi rutini içinde bulduğu huzuru ve masumiyetini yansıtıyor. Kule, onun bildiği tek yer olduğu için burada mutlu ve güvende hissediyor. Ancak hikaye ilerledikçe Rapunzel fenerleri görmek için dışarı çıkıyor ve dünyayı keşfettikçe bakış açısı da değişmeye başlıyor. Geri döndüğünde kule ona artık daha karanlık ve solgun bir görünüme sahip oluyor. Bu değişim sadece görüntüyle kalmıyor. Rapunzel'in dış dünyanın genişliğini ve güzelliğini fark etmesiyle ona bir zamanlar huzur veren bu alan artık dar ve baskıcı gelmeye başlıyor. Rapunzel'in hikayesi bize de hayallerimize ulaşmak için konfor alanımızın dışına çıkmamız gerektiğini hatırlatıyor. Bu nedenle Tangled sadece bir peri masalı değil, cesaret, özgürlük ve kendini bulma yolunda ilham veren bir yolculuk oluyor.